Lan bu ne ya? Ne varsa yiyip bitirmişsiniz. Çekirge sürüsü gibi dalmışsınız masaya. Ben ne yiyeceğim şimdi?
Yemeğinin malını yerler baba. Sen daha iyi bilirsin.
Ey, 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 ey. Hadi yürü lan. Kapı çalıyor, git kapıyı aç, çok konuşacağına. Sol cebinde.
Ay nerede ablan ya? Arıyorum arıyorum ulaşamıyorum. Öldüm meraktan.
Tülay abla bilmiyorum ki. Beş dakikaya geleceğim diye çıktı, gelemedi hala.
Abi kaka.
İsmo?
Kaka. Allah kaka.
İsmo, İsmo tut onu. Tut, tut yapma onu.
Ay saçmalama be.
<laughs>
Seninki gelince tutuyor musun sen? Kaka bu ya. Gel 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 gel.
Aferin lan İsmo. Tahterevallı gidiyorsun ha sıçmaya. <laughs> Sen var ya çok büyük adam olacaksın. Bunların hepsini peşinde sürüklüyorsun. Bir kapı kapanır, öbür kapı açılır. Fikri yine dört ayak üstüne düştü. Heh. Lan. Cücü, cücü. Kalk lan. Cücü. Nereye koydun oğlum? Nerede bu ya? Cücü. Kalksana lan. Kalk.
Ya ne var be?
Şu senin köpek öldüren nerede ya?
Yok ki şarap marap.
Ne demek sen de şarap yok ha?
Sana yok sana.
Ne demek lan bana yok?
Çocuklar gidecek yoksa?
Seni de mi örgütlediler lan?
Hadi hadi başka kapıya Fikri.
Ha bir de... Ha. Allah. Lan hiç bozukluk bile kalmamış be. Bu Tuğrul veresiye veriyor mu acaba? Lan insanlık ölme diye gideriz deriz. Verirse verir, vermezse artık. Vay Tuğrul, ne haber, iyi misin?
Hiç nefesini tüketme Fikri. Sana satış falan yok.
Niye lan?
Sana yasak. Git eve çocuklarının yanına. Filiz'le beni papaz etme.
Yazıklar olsun lan size. El kadar kızdan korkuyorsunuz ha.
Sana yazıklar olsun be. Arkanı kızcağıza toplatıyorsun. Kazık kadar adamsın.
Lan bir git. Vermezsen verme, bir de vıdı vıdı etme karı gibi.
Hadi. Hadi yürü.
Allah'ım yarabbim ya.
Tufan abi. Geldi seninki.
Tufan.
Hı.
Hadi oğlum, hadi bana bir tane bira getir ya.
Ya abicim ben sana bira verirsem Filiz beni ne yapar haberin var mı? He?
Oğlum bir tane bira getireceksin ya. Hep tabii bir tane bira. Söz veriyorum ben de Filiz'e hiçbir şey söylemem.
Abi bak seni sarhoş görürlerse çocukları götürecekler. Niye anlamak istemiyorsun ya? Söz verdim diyorum veremem.
Oğlum onlar yarın gelecek ya. Bugün bir tane bira içsem kim nereden görecek ya?
Olmaz abi. Vallahi olmaz ya.
Ha, yetti lan. Ben çocuk muyum? Ne içeceğime siz ne karışıyorsunuz? Vır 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 bir tane bira vereceksiniz. Ahlak dersi. Yetti be, yetti be.
Ya. Yusuf kasaya bak oğlum. Ya. Fikri abi. Fikri abi nereye ya? Allah Allah.
Cehennemin dibine.
Ya cehennem benim yok eve gidiyoruz yürü.
Ya sana ne be? Sana ne? Nereye istersem oraya giderim.
Abicim söz verdim.
Karışma.
Söz yürü eve gidiyoruz.
Lan bırak şu kolumu ya. Ya, ya Allah Allah, elini ayağını.
Ya yürü Allah Allah. Arkadaşım bir oynaşma ya yürü.
Ya ne oynaşması ya?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.